Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim minişlerimi tanıtacağım. İkincisini çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Bir, gördüğünüz gibi poli miniş. Kedi miniş. Ayı miniş. Keçi miniş herhalde, bilmiyorum bunu. Adı da var bunun. Kedi miniş badem. Köpek miniş köpük. Köpek miniş karışık yaz köpek miniş bu. Sosis köpek miniş bulut. Kahve kedi miniş. Bunu bilmiyorum ama böyle. Semender miniş. Kanguru miniş. Beni yansıtmıyor herhalde. Heh, şimdi yansıttı. Yok, yansıtamadı. Şöyle nasıl yapsak? Böyle işte gördüğünüz gibi yansıtıyor ama. Evet, bir tane de küçük var. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Mutlu kalın.